Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli yapımı ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere gerçekten çok güzel yeni bir tasarımdan bahsedeceğim. Bu modeli sizler e, yün örgü yeleklerde kullanabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Dikdörtgen şal, çeyizlik şallarda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, hatta ve hatta lif, lif modellerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Yani aklınıza gelebilecek her türlü örgü alanında kullanabilirsiniz. Modelin yapımı için elimde arkadaşlar bu şekilde Alize şal ipim var, simli, şöyle göstermek istiyorum. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığım. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle zincirlerimizi çekelim. Bu modeli kurmak için on dört ve katlarında zincirler çekip yelek yapacak olanlar için kenar trabzanını ayarlamanız yeterli gelecektir, kenar patını. Şimdi on dört ve katlarında zincirleri çekip kenar patı için ekleyeceğiniz trabzan sayısına göre zincir çekmelisiniz. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Farklı bir e, örgü arkadaşlar. Şöyle tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, on dört ve katlarında zincirimi çektim. Hemen şöyle tekrar kenar zincirimi de ekliyorum. iki, üç tane zincirimi çektim. Hemen zincirimin içinden trabzanlar yapmaya başladım. Ben bunu e, yelek yapacaksanız bu şekilde birkaç sıra trabzan üzerine yapabilirsiniz. E, dikdörtgen şallarda, uzun etol şallarda ise zincir üzerine bu modeli direkt başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi burada e, trabzanları atlayarak yapıyoruz yeleklerde. Eğer etol şal yaparsanız etol şallarda zincir sayısını atlayarak aynı trabzan atlarmış gibi zincir üzerine kurabilirsiniz. Evet, bu şekilde bir sıra ikili trabzan yapıp sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra ikili trabzanımı gittim. Burada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımın başına iki defa ipimi aldım, geriye döndüm. Burada bir tane trabzan atladım. Diğer trabzanımın içine üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine sıradaki trabzanıma trabzan yaptım. Burada bir, iki zincir çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Hemen aynı batmış olduğum trabzanımın dibine yine üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine tığımın başına iki defa ipimi aldım. Buradan bir tane trabzan atladım. Diğer trabzanıma bu şekilde üçlü trabzan yaptım. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Burada sayıyorum trabzanlarımı. Hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanıma girdim. Burada yine üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Burada yapmış olduğumuz gibi bir tane trabzan atladım. Diğerine üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Burada tekrar iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Burada aynı şekilde yapmış olduğumuz gibi şöyle iki defa tığımın başına ipimi aldım. Bu hemen trabzanımın dibinden girdim. Üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanıma tekrardan trabzan yaptım. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanıma tekrardan trabzan yaptım.
Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine sıradaki trabzanıma trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar bu kısmı örnek yerimiz şu ara trabzanlarımız, ara modelimiz oluyor. Burada tekrar bir iki zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Aynı batmış olduğum trabzanımın dibine tekrar trabzan yapıyorum. bir iki üç zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Bir trabzan atladım. İkinci trabzanıma trabzan yaptım. Şimdi şurada yapmış olduğumuzu tekrar ediyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz. Tığımızın başına iki defa ipimizi alıyoruz. bir iki üç dördüncü trabzanıma girdim. Tekrar üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Burada bir iki üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Bir tane trabzan atladım. Hemen diğer trabzana trabzanımı yaptım. İki defa tığımın başına ipimi aldım. Aynı trabzanın içine yine trabzan. bir iki. Sıradaki takip eden trabzanımıza trabzan. İki defa tığımın başına ipimi alıyorum. Sıradaki takip eden trabzanımıza trabzan. Burada toplamda şununla karıştırmıyoruz. dört tane ara trabzanımızı oluşturuyoruz. Şimdi ara modellerimizin olmuş olduğu kısımda şöyle, pardon, şurayı zincirimi çekmeyi unutmuşum. Buraya iki tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine batıyoruz. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Sıradaki trabzanıma burada trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Burada örnek yerimizde şöyle bir, iki, üç, dört, beşer tane açıklık kalmalı. Burada hiç trabzan atlamayıp dibine batıyoruz. Burada bir tane trabzan atlıyoruz. Burada üç tane trabzan atlayıp dördüncü trabzana, burada ise bir tane trabzan atlıyoruz. Yine şurada iki zincir çekip trabzan dibine batıyoruz. Aynı trabzanın dibine. Buradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp sıra sonu. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldim. Tabii ki dediğim üzere bu kenar trabzanlarını siz isteğinize göre ayarlayın. Burada yine bir, iki, üç, dört, beşinci Açıklığı yapacağım buraya. İki zincir, tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine batım yapıyorum. Bu başlamış olduğumuz yerde yapmış olduğumuz gibi tığımın başına ipimi aldım. üç tane trabzan da bu kısma yapıyorum. Tekrar zincirimin tepesine de bir tane üçlü trabzanımı yaptım. Burada iki tane zincir çektim ve geriye döndüm. Şimdi bu sıramız yarım trabzan olarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu dipten batıyorum. Yarım trabzan olduğu için diğer dönüşümde bu yarım trabzanın tepesine batacağım zincirimle birlikte. Burada iki, üç, yani üç tane kenar trabzanımızın tepesine bu şekilde yarım trabzan yaptık, üç tane. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Yine bu kısma giriyorum. bir, iki, üç. üç tane yarım trabzan bu kısma. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen diğer zincirime bir, iki, üç. üç tane trabzan da bu zincirime yaptım. Şimdi buradan şu görmüş olduğunuz trabzanıma bu şekilde sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Hemen örneğimi bu şekilde bu bu, bu kısımda kalan trabzanıma geçiyorum. Buraya da dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradan tekrar şöyle geldim. İlk sık iğnemin tepesinden yine sık iğne ile birleştirdim. Şöyle bir şey oluşturduk arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki zincirime geçtim. bir, yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Diğer zincirime bir, iki, üç. Şimdi bu kısmı bu şekilde tamamladık. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki yapmış olduğumuz üçlü trabzanlarımızın üzerine yarım trabzan geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Buradaki trabzanlarımızla buradaki trabzanlarımızı karıştırmayalım arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki zincirimin içine üç tane trabzan. bir, iki, üç. Hemen zincirimin içine bir, iki, üç. Şimdi yine tekrar buradaki üçlü trabzanıma direkt atlıyorum. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyorum. Çünkü şuraya birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Bir önceki sırada söylemeyi unuttum. Şimdi beş sık iğne, şu kısma dört sık iğne. bir, iki, üç, evet dört. Hemen şu kısma sık iğne ile birleştirdim. Şöyle. Tığımın başına ipimi aldım. Zincirimin içine bir, iki, üç, tekrar diğer zincirime bir, iki, üç. Burada tığımın başına ipimi aldım. Hemen şu kısımdan dört tane ara trabzanımı bir, iki, üç, dört. Evet hanımlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Aslında modelimiz iki sıradan oluşuyor. Diğer örneğimizi nasıl kuracağımıza gelelim bir üst sırada. Evet, bu sıramı tamamladım. Sıra sonuna geldim. Burada yine üç tane trabzanımı yarım trabzan olarak bir, iki, üç tane örüyorum. Buraya şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum, geri çeviriyorum. Bir alt sırada trabzan üzerine kurmuş olduğumuz örneğimizi şimdi örnek üzerine kuruyoruz. Burada zincirim ile birlikte hemen bu kısma batmıyorum. Zincirim denk geliyor bu kısma. Hemen şuradan trabzanıma girdim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir alt sırada ne yapmıştık? iki tane zincir çekmiştik. bir, iki. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan üçte çektiğim trabzanımı yaptım.
Burada tekrar bir, buraları, bu üç çektiğimiz yerleri örneğiniz çok açacak olursa ikişer çekin arkadaşlar. Şimdi bir, iki çektim ben de. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Her bir zincirimizin arasını ikişer çekebiliriz. Şimdi burada ne yapmıştık? Bir alt sırada şöyle bir tane bir trabzan atladık. Şöyle biz bir iki trabzan atlıyoruz. Hemen bu kısımdaki üçüncü trabzandan girdim. Trabzanımı yaptım. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Hemen şu kısımda, yani bunun karşısındaki kısma şöyle direği takip ediyorum tepesine. Buraya hiç zincir çekmeden şöyle tekrar burayı gevşek bırakmak istemiyorum. Girdim. Üçte çektim. Burada yine iki tane zincirimizi çekelim. Tığımın başına ipimi aldım. Ne yaptık? bir, iki. Şöyle bu yapmış olduğumuz trabzanımızın tepesinden bir, iki, üç, dört. Şöyle giriyorum. Şimdi buraya da bu şekilde trabzanımı yaptım. bir, iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine trabzanlarımı sıralıyorum. Şimdi sıradaki trabzanıma geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Sıradaki trabzanıma trabzanımı yapıyorum. Yani ara trabzanlarımızın üzerine trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir, iki tane zincirimi çektim. Şöyle göstermek istiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine trabzan. İki tane zincir, tığımın başına ipimi aldım. Bu bir, iki. Hemen bu direğin tepesine gelen kısma giriyorum. Tekrar tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Yine hemen karşıdaki direğin tepesine gelecek şekilde trabzanımı yapıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Burada yine iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki. Hemen trabzan atlıyorum. Şöyle bir, iki. Şu kısımdan şöyle ortalıyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımızın gelecek olan yerlerine batıyoruz. Evet şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört. iki tane zincir, beşinci açıklığımızı yapıyoruz bu kısma.
Sonra tekrar trabzanlarımızı dört tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi modelimi şöyle tekrar çevirmek istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tabi örneğin birkaç sıra ilerledikten sonra kendini daha iyi gösterecektir. Evet, ben modelimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar göstereceğim. Şimdi artık bu modelin üzerine aynı e, bu gitmiş olduğumuz yarım trabzanlarımızı yapıp şu yapmış olduğumuz sık iğnelerimizi yapacağız. Bu şekilde tekrar eden modelimiz. Evet, ben modelimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, örneğimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Ters tarafı, şöyle düz tarafı, şöyle siyah bir şeyin üzerinde de göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, iki taraflı kullanabileceğiniz, hatta ve hatta bu modeli sizler için şu dolgusu olmadan e, yine bir şey, e, tasarım yapıp sizlere anlatmayı düşünüyorum. Şu yapmış olduğum sık iğneleri olmadan daha düz, daha kolayını da sizler için inşallah ileriki videolarımda anlatırım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.